Merhaba değerli seyircilerimiz. Anlat Patron'un yeni bölümü için sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Hanımların en büyük ilgi alanlarından biri olan kıyafet sektöründen Ayfer Hanım yanımızda. Burada Şirin Butiği'nde kendisi en kaliteli ve en tatlı ürünleri müşterileriyle buluşturuyor. Gelin bakalım işinin sırrı neymiş, kendisinden öğrenelim. Ayfer Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ayfer Karagöl. 12 yaşından beri bu sektördeyim, üretimdeydim. Şimdi hazır giyime döndüm. Hazır giyimde şimdi insanların tarzlarını, kendi istediklerini yansıtmalarını istedim. Ve küçükten bir butiğim oldu. Hayallerimi gerçekleştirdim açıkçası.
Burada tüketici daha çok ne tarz ürünler bulabiliyor?
Genelde kesimine göre değişiyor. Tesettür yoğunlukta ama normal bir genç bayanlar da var. 18, 40 yaş, 45 yaş arası kıyafetler bulunduruyorum. İnsanlar tarzını beğendikçe de daha çok memnun kaldıkça da hoşuma gidiyor açıkçası.
Bütün yaş gruplarına uygun kıyafetler bulunduruyorsunuz. Peki bütçesi nasıl? Her cebe uygun mu bu ürünlerin?
Her cebe uygun bulundurmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin kendine göre bir şeyi ayarlaması vardır. Ama herkes kendine göre ayarladığı zaman da çok da güzel kıyafetler bulunduruyorum. Çok da memnun kalıyorlar açıkçası.
İnternet üzerinden satışınız mevcut mu? Malum artık günümüzde herkes bir yerlere çıkmaya üşenip internet üzerinden sipariş veriyor.
Evet, Instagram üzerinden de var, Facebook üzerinden de var. Çok da memnun kalıyorlar. Memnuniyet mesajlarım da var. Onları da yayınlıyorum. Şükür şu anda iyiyiz.
Hazır konusu açılmışken yayını izleyip bakmak isteyenler olacaktır. Instagram adresinizi de alabilir miyim?
Ayfer Butik'ten bana DM'den veya WhatsApp'tan ulaşabilirler. Herkese tavsiye ediyorum. Hayallerini gerçekleştirmek isteyen herkes yapsın bu işi derim.
Umarım herkes hayalindeki işi yapabilir. Siz bu işin mutfağında yetişmişsiniz. A'dan Z'ye her alanında da çalışmışsınız.
Evet.
Bu konuda bilirkişi olarak görüyorum sizi ve şunu sormak istiyorum. Bilhassa da genç kızlarımız ürünün sadece dış görünüşüne, fotoğrafına bakıp alıyorlar ama bu çok yanlış, sağlıksız kumaşlar olabiliyor, dayanıksız olabiliyor.
Evet. Evet.
Bu konuda tüketici neye dikkat etmeli ürün seçerken?
Tamam, model çok güzel ama kalite, birinci kalite önemli. Instagram'da çok dolandırıcılık olayları var. Birinci kalite resim atıp üçüncü kalite ürün yansıtan, gönderen, çok da memnun kalmayan müşterilerim de var. Gelenler de var. Instagram'dan başka sitelerden aldım ve çok memnun kalmadıklarını dile getirdiler. Benim küçük ama kendileri gelip deneyip gördükçe, üzerlerine yakıştıkça daha çok memnun kalıyorlar ve internetten birazcık daha çekiliyorlar açıkçası.
İşinizi severek yapıyorsunuz, bütün titizliğiyle yapıyorsunuz.
Evet.
Peki gelecek planlarınız içerisinde neler var? Madem bu kadar severek yapıyorsunuz, ileride bizi neler bekliyor?
Daha güzel günler bekliyor. İnşallah daha da büyütmeyi düşünüyorum. Bu sektörde devam etmeyi düşünüyorum. Herkes mutlu oldukça ben daha çok mutlu oluyorum. Elimden geldiği kadar da yardımcı oluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayfer Hanım'la çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alabilir miyim?
Ben teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayallerini gerçekleştirmek isteyenlere tavsiye ediyorum. Ve kalite önemli olan, sağlığımız önemli olan, biliyorsunuz çok da imitasyon ürünleri var. Bunlara dikkat etsinler diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizi seyretmeye devam edin efendim. Hoşça kalın.